Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ozmolarımızı açıyoruz.
Bugün sizlerle Ozmo açacağız.
Şöyle.
Gösterdim.
Bakın benimkinin adı Süslü. Seninkinin adı.
Seninki havalı, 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 havuç kafalı.
Göster bir daha. <laughs> Şöyle çok güzel.
Bir dakika. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldi.
Gel tokuştur.
Oy oy oy.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi açacağız arkadaşlar.
Şimdi açacağız. Şöyle size göstererek açayım.
Evet, direkt şurada açıyorum, rahat aç.
Açılmıyor.
Havada açılmıyor. Havalı ama havada açılmıyor. <laughs> Ha, ben açtım.
Ah, açtım.
Ha, tamam, ben de açtım zaten. Dur, burada bunun kartı var. He. Çek çek.
Çöpleri masaya koyuyoruz. Kamera düşüyor.
Benimkileri de koyar mısın? Bakın.
Dur şimdi göstereceğiz.
Şunu da koy. Şurada. Arkadaşlar bakın.
Benimki de böyle.
Böyle. Bunu şimdi yemeyeceğiz tabii ki.
Bakın şöyle sallıyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar oyuncakları açacağız. Yemeyeceğiz ama şimdi önümüzde niye yiyelim?
Allah gitti, yatağın üstüne düştü.
Bak yok ya izleyicinin karşısında. Bari videoyu durdur.
Şimdi
Öyle ye.
nereye koyacağız çikolataları?
Kalsın şurada.
Dur bir dakika, ben geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kaselerin içine koyduk.
Şimdi açıyorum.
Hayır.
Dur bir dakika.
Hayır.
Açıyorum. Açıyorum.
Açtım.
Açtım. <laughs> Şimdi bana ne çıktı?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şiir.
Sihirimiz işe yaramadı.
Evet. Evet arkadaşlar, birleştirdik. Benimki böyle bir şey çıktı.
Bana da böyle çıktı.
Arkadaşlar bir işe yaramıyor bunlar galiba. Seninki de bir işe yaramıyor mu?
Bu çok güzel. Dur ben de göstereyim.
O da güzelmiş. Ama benimki de.
Bu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok istiyordum. Fırat'a çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Evet arkadaşlar. Evet.
Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve evet.
Videomuzu paylaşırsanız da çok seviniriz.
Ve
Yandaki seçeneklerden veya sol ve sağdan diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
arkadaşlar bu arada bir de aboneden çıkmasanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Bye.